Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. yedinci sınıf arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. altı yüz doksan altıncı videoyu yapıyoruz şu an. Birinci ünite, birinci ders. El Vahdetul Ula, birinci ünite. Konumuz el mihenu, meslekler. Mihne kelimesinin cemisi mihen, meslekler manasında. Et-dersul evvel, birinci ders. Ma mihnetüke, senin mesleğin ne? Et-dersü thani, ikinci ders. Müderrisi, öğretmenim, hocam. Et-dersü thalithu, üçüncü ders. Hayali, hayalim, idealim. Evet, et-dersul evvel, birinci ders. Ma mihnetüke, mesleğin ne? Şimdi derse başlamadan önce arkadaşlar burada aşağı tarafta İmam Hatip yedinci sınıf Arapça birinci ünite birinci ders yazıyor. Yukarıda da YouTube'daki kanalımızın ismi Bilgi Akademi olarak değiştirdik. Daha önce Arapça İmam Hatip İlahiyattı, bilginiz olsun. Oynatma listelerinden yedinci sınıf Arapça ders kitabı tercümesi diye girdiğiniz zaman oradan bütün ünitelerin birinci üniteden altıncı üniteye kadar bütün ünitelerin tercümesini bulacaksınız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim başlıyoruz. Et-dersul evvelu, birinci ders. Ma mihnetuke, mesleğin ne? İstemi, sen dinleni, ilel kelimati, kelimeleri dinle, ve a'itha, ve o kelimeleri tekrar et. Sümme teemmel, sonra incele, düşün, tahmin et manalarına gelmekte. Neyi maaniha, anlamları nasıl? Müsteinen bis suvari. Müsteinen kullanarak, neyi? Bis suvar, fotoğrafları kullanarak. Müsteinenin lügat manası yardım alarak. İkinci olarak faydalanarak. Müstein, istiane fiili B harfi ceriyle geldiği için kullanarak diyebiliriz. Anlamlarını düşün, fotoğrafları kullanarak anlamlarını düşün veya incele diyebiliriz. Toplu manasını söylediğimiz zaman da kelimeleri dinle, tekrar et, sonra fotoğraflardan yardım alarak anlamlarını düşün. Fellahatun, çiftçi. Saikatun, bayan şoför. Müzi'a, spiker. Müzi'a olmuş olsa erkek olurdu. Müzi'a bayan. Müzi'atun, hallakun, berber. Musallihun, tamirci. Mudifetun, muzifetun veya mudifetun hostes. Tayyarun, pilot. Mümerridatun, hemşire. Neccarun, marangoz. Habbazun, fırıncı, ekmekçi. Cezzarun, kasap. Hayyadatun, terzi. Cezzarun, lehhamun ve kassabun. Bu üçü de kullanılmakta arkadaşlar. Bunu da bilmiş, hatırlatmış olalım. Cezzar, kassap, biz Türkçe'de kasap diyoruz aslında Arapçadır. Kassap, Araplar o şekilde kullanıyor ve lahham. Lahim kelimesinin lahham şekli. Evet, devam edelim. Bunlar kolay.
Zor bir şey yok burada. Zaten manalarını yazdık. Şimdi istemiye arkadaşlar beğeni ve beğeni yapmayı ve yorumda bulunmayı unutmayalım. Anlamadığınız yerleri de yorum kısmına kaçıncı dakika, kaçıncı sayfa, hangi cümleyi anlamadığınızı oradan sorarsanız size en kısa zamanda dönüş yaparım inşallah. İstemeyen sen dinle. Ne ilel cümeli cümleleri dinle. Thümme teemmel yukarıdakinin aynısı. Şuranın aynısı arkadaşlar. Thümme teemmel sonra ne yap? Düşün, incele. Maanihe anlamları nasıl? Müsteinen yardım alarak veya kullanarak neyi? Bir su var fotoğrafları. Fotoğrafları kullanarak anlamlarında düşün. Şimdi ene saikatun esuqu seyyarata ücretin. Ene saikatun ben şoförüm diyor bayan. Saik olmuş olsaydı erkek olurdu. Şimdi bunların hepsi bayan olduğu için arkadaşlar şuraya kadar dikkat ederseniz burada T'ler var. Bu bayan olduğuna işaret ediyor. T'leri kaldırdığımız zaman şu şekilde saikun, müdi'un, fellahun, çiftçiyim erkek için, spikerim ve şoförüm. O zaman erkeğe dönüşür. Esuğu yani erkek için kullanılır. Esuğu sürüyorum, seyyarete ücra, taksi sürüyorum. Ücretli taksi biz e, yani buna ne diyoruz? Taksi diyoruz. Taksi dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Normal ücretli taksiyi anlıyoruz. Evet. Ene müzi'atun ben spikerim. Ukaddimul ahbar haberleri sunuyorum. Burada ukaddim sunmak manasında takdim. Ene fellahatun ben spikerim. Pardon. Ene müzi'atun ben spikerim. Ene fellahatun ben çiftçiyim. Ezra'ul fevakih. Meyve diki, ekiyorum, dikiyorum manasında. Ene cezzar ben e, kasabım. Ebi'ul lahme et satıyorum. Ene tayyar ben pilotum. Ekudu et tairate uçağı sürüyorum. Evet. Ekudu. Şimdi burada esuğu sürüyorum. Bu yani yer taşıtları için geçer. Burada hava taşıtları için ekudu. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Devam edelim. Sıl beynel kelimeti ve surati. Kelime ile fotoğraf arasında bir eşleştirme yap. Kema fil misal örnekteki gibi. Şimdi şöyle yapıyoruz hemen. Biraz küçültebiliriz. Küçülttük. Buradan hemen bir çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Cezzar, kasap yukarısı arkadaşlar. Burası. Bunu şöyle yapalım. Çünkü aşağı tam görünmediği için şöyle orayı gördük zaten fotoğraf. Tamam. Müzi'a spiker burası. Tayyar pilot burası. Pilot olmuş. Orayı T diye düzeltelim. Saika bayan şoför nerede? Şurada. Fellahatun çiftçi burada.
Muzife hostes. Neccar marangoz burada. Musallih usta tamirci burası. Hayyata terzi burada. Ve hemşire kaldı. O da burası arkadaşlar. Yani eşleştirmeler bu şekilde biraz karışık gibi oldu ama baştan geldiğimiz zaman videoyu geriye alın, o zaman daha iyi anlarız. Evet, yani bu kelimeleri biz ne yapmış olduk? Tekrar etmiş olduk. Biz yine tekrar edelim. Cezzar, kasap. Müzi'a bayan spiker, saika bayan şoför, fellaha bayan çiftçi, mudife hostes bayan, neccar, marangoz erkek, musallih erkek tamirci, mumarrida hemşire bayan, hayyata pilot değil, hayyata terzi, tayyar pilot. Devam ediyoruz. Çok zor değildi. yedinci sınıf Arapça ders kitabı cevapları birinci ünite birinci ders sayfa on üç. Şöyle kapatıyoruz burayı. İkra okuni el cümlete cümleyi thümme da sonra koy alamete sah. Doğrudur işareti koy. Nereye? Ala surati sahihati. Doğru olan fotoğrafın önüne. Doğru olan fotoğrafa. Kema fil misal örnekteki gibi. Yani bir tane cümle var, iki tane fotoğraf var. O cümleye hangi fotoğraf uygun, münasipse onun üzerine bu işareti koyuyoruz. Doğrudur işareti koyuyoruz. Şimdi mana veriyoruz önce. Hâzihi uhti. Bu kız kardeşim. Hiye hallâka. O bayan kuaförüdür. Evet, buradaki hani diyor ya kema fil misal örnekteki gibi. İşte bu örnekte olduğu gibi bunlar da o şekilde yapacağız. Tamam. Bununla bir alakası yok. Yani bu cümlenin bununla alakası olmadığı için bu işaretlenmemiş. Bunlardan birini işaretleyeceğiz zaten. Hâzâ ahi. Bu kardeşim. Huve habbâs. O ekmekçi veya fırıncı diyebiliriz. Ekmek çıkarıyor yani. Ekmek pişiriyor. Buradaki cümleye uygun olan arkadaşlar fotoğraf hangisi? Ekmek çıkaran bu değil mi? Burayı işaretliyoruz. Yani burası. Peki hâzihi ümmi, bu annem. Hiye mümerride, o hemşire. Evet, hemşire burası arkadaşlar. Yani bu cümleye uygun olan fotoğraf bu. Devam ediyoruz. Hâzâ ebi, bu babam, huve fellah, o çiftçi. Bu marangoz, neccar. O zaman burayı işaretliyoruz. Şöyle münasip. Hâzihi haleti, bu teyzem, hiye mudife, o hostes, mudife, bu spiker, müzi'a. O zaman bunu işaretledik arkadaşlar. Şöyle. Bu teyzem, o hostes.
İsteme sen dinle ni ilel cümel, cümleleri dinle ve ekmil tamamla ni el feragati, boşlukları tamamla ne ile bil kelimatil münasibeti, uygun kelimelerle minel kaimeti listeden kema fil misal örnekteki gibi, örnekte olduğu gibi listeden uygun kelimelerle boşlukları tamamla. Tekrar edelim arkadaşlar böyle kelime kelime. İsteme dinle ni ilel cümel, cümleleri dinle. Ve ekmil tamamla. Niyel feragati boşlukları tamamla. Burada esre var arkadaşlar. Ne ile bil kelimatil münasebeti uygun kelimeyle. Nereden? Minel kaimeti listeden. Liste şurası. Listeden uygun kelimelerle boşlukları tamamla. Kema fil misal örnekteki gibi, örnekte olduğu gibi. Şimdi örnek ne arkadaşlar? Şu kırmızıyla olan. Nereye yazılmış? Buraya yazılmış. Bunları da şuradaki boşluklara yazacağız. Şimdi diyor ki enneccar ben marangozum, asnaul esas. Mobilya yaparım. Mobilya yapıyorum. Şimdi burada olduğu gibi bunları da ene musallih dolduracağız. Ene musallih ben tamirciyim. Usallihu şimdi burada ne var fotoğrafta? Araba var. Nerede? Burada. İşte buraya yazıyoruz arkadaşlar. Şuranın devamına es-seyyarate şuradaki kelimeyi buraya yazıyoruz. Ene usallihu es-seyyarata ben arabayı ene musallih usallihu seyyara. Ben tamirciyim, arabayı tamir ediyorum, ederim. Ene hayyata ben terziyim. Uhayyitu bakalım kelime ne varmış? El melabis. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle buraya getiriyoruz. Evet. Bu kelimeyi el melabis kelimesini buraya yazıyoruz. Ene hayyata ben terziyim. Uhayyitu dikerim. Dikiyorum. Neyi? El melabis. Elbise. Elbiseleri dikiyorum. Veya elbise dikerim geniş zamanda. Ene fellahatun ben çiftçiyim diyor. Ezra'u ne kaldı? El fevaki kelimesi kaldı. Bunu da şöyle getiriyoruz arkadaşlar. Böyle. Buraya yazıyoruz. Neyi? Ene fellahatun ezra'u el fevakihe. Ben çiftçiyim ve meyve dikerim veya ekerim. Meyve ederim olmuş. Burada bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Meyve ekerim olacak burası. Şöyle. Şimdi diğer şekilde yazmaya kalksak uzun sürer. Bu şekilde yazıyoruz. Meyve ekerim veya dikerim. Ağaç dikilir ama burada ekerim demek daha münasip. Evet, yani şöyle küçültelim. Daha net görebilmek için bu şekilde arkadaşlar. Es-seyyare kelimesi buraya geliyor. El-melabis buraya. El-fevakih de buraya geliyor. Devam ediyoruz.
Ecib sen cevapla, cevap ver. Anil esiletil atiyeti aşağıdaki sorulara cevap ver, cevapla. Hasebe suvari fotoğraflara göre aşağıdaki sorulara cevap ver. Kema fil misaleyn şu iki örnekteki gibi, o iki örnekte olduğu gibi. Şimdi bakıyoruz. Evet. Ma mihnetuke mesleğin ne diyor soru. Cevap ene raculul itfai. Ben itfaiyeciyim. Fotoğrafta gördüğümüz gibi. Ma mihnetu Aişete. Ayşe'nin mesleği ne? Ya o mühendise mimariye mimar. Yani mühendis mimar. Biz bunu Türkçe'de karşılığı mimardır arkadaşlar. Mimar diyoruz. Peki devam ediyoruz. Ma mihnetu Ahmet. Şimdi şurayı kapatalım bir. Ma mihnetu Ahmet. Ahmet'in Ahmet'in mesleği ne? Şu fotoğrafta ne arkadaşlar? Çiftçi değil mi? Buraya yazdık. Peki bunun Arapçası ne? Bu arkadaşlar. Şöyle bunu alalım. Alabilirsek yukarıya götürelim ki tam buraya denk gelsin. Evet. Olmuyor. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Vaktinizi almayalım. Şuraya arkadaşlar şu boşluk var ya, bu, bu sorunun cevabı budur. Huve müzari'a yazıyoruz. Ma mihnetu Ahmet. Ahmet'in e, mesleğine huve müzari. O çiftçi. Müzari'nin birçok manası var. Yani ekici, ondan sonra ziraatçı gibi manalarda gelmekte. Biz burada huve müzari dedik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Huve fellahta olur. Ma mihnetu ki. Karşımızda bir bayan olduğu için mihnetu ki diyoruz. Erkek olsa mihnetu ke deriz. Senin e, mesleğin nedir? Cevap ene müzi'atun. Ben spikerim. Şuraya ene müzi'atun bunu yazıyoruz. Videoyu durduralım arkadaşlar. Buraya yazalım. Yani şu normalde ilk videoda gördüğünüz zaman buralar boş görünüyor ama boş değil. Böyle yaptığımız zaman görüyorsunuz. Bir program bu. Buraya yazılar geliyor. Yani buralarda boşluklar dolu değil deyip de yani videoyu terk etmeyin. Şöyle yaptığımız zaman doluyor. Ma mihnetüke senin mesleğin ne? Peki bu terziymiş değil mi? Ben terziyim diyor. Ene hayyadatun. Bayan olduğu için ene hayyadatun. Ben terziyim. Ma mihnetuha onun mesleğine, o hostes demek için ne diyoruz? Hiye muzife. Buraya da arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Hiye muzife. Bu Arapça hiye muzifenin tercümesi de burada arkadaşlar. O hostes. Böyle. Peki ma mihnetuhu onun mesleği ne? Bakalım neymiş arkadaşlar? Huve cezzar. O kasap. O kasap. Huve cezzar. Evet.
Buralar bu şekilde. Şöyle yine kolaylık olsun diye arkadaşlar bire bunu yazıyoruz. Huve müzari'a. iki. Ene müzi'a. üç. Ene hayyata. dört. Hiye mudife. beş. Huve cezzar. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir tercüme var. Burayı da ne yapıyoruz? Tercüme ediyoruz ve bitiriyoruz. Devam edelim. yedinci sınıf Arapça ders kitabı cevapları birinci ünite birinci ders. Sayfa on altıya geldik. İstemi'a sen dinle. Ne ile nassı. Metni dinle. Sümme sonra o metni oku. Vektubhu o metni yaz. Nereye? Fi defterike defterine yaz. Ene ve üsrati. Burada arkadaşlar şuranın tercümesi var. Ene ben ve üsrati ailem. Ben ve ailem. Ben ve ailem. Evet. Şimdi uridu ben istiyorum en uarrifekum size tanıtmak. Kimi? Bir üsrati ailemi. Valideti annem mümerridatün hemşiredir. Ve hiye o tuhibbu seviyor neyi? Mihneteha mesleğini kethiran çok. Lienneha çünkü o tahtimu el merda. Lienneha çünkü annem o tahtimu hizmet ediyor. Yardımcı oluyor. Kime? El merda hastaya, hastalara. Validi babam habbaz ekmekçi, fırıncı. Yasna el hubuz ekmek yapıyor. Ahil kebir büyük kardeşim. Mühendis mimari bu mimar. Ve huve o yusammim çiziyor, tasarlıyor. Beyten cediden evi yeni bir ev projesi çiziyor, tasarlıyor. Ahis sagiru küçük kardeşim tayyar pilot. Ve huve o ya'mel çalışıyor. Nerede? Fi şirketin bir şirket, öyle şirket ki hasatin özel bir şirkette. Uhtil kebira büyük kız kardeşim yani bu abla oluyor. Hayyatatun terzidir. Ve hiye o tuhayyitu dikiyor, dikiş yapıyor. El melabis elbiseleri dikiyor. El cemile güzel elbiseler dikiyor. Uhti sagira küçük kız kardeşim de tabbahatun aşçıdır. Tab tedbuhu pişiriyor. Eni el at'imete e, yemek ellezizete leziz yemekler pişiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi size ailemi tanıtmak istiyorum. Şöyle burada babam fırıncı ekmek yapar, abim mimar, o yeni ev yapar, küçük kardeşim pilot, o özel bir şirkette çalışıyor. Gördüğünüz gibi Burayı takip ederseniz buranın manalarını ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Yani buranın tercümesini size kolaylık olsun diye yazdık. Artık bütün kalan e, ünitelerde arkadaşlar bu şekilde, yani daha önce bilmiyorum yedinci sınıfa ait zannedersem hiç tercüme bu şekilde yazmadan tercüme etmedim. Hepsine tercüme, yani altına tercümelerini yazarak, Türkçe karşılıklarını yazarak tercüme ettim. Öyle hatırlıyorum. Bundan sonra bu şekilde yapacağız inşallah. Evet, şimdi şuraya geçtik. Arrif, sen tanıt, binefsike kendini ve üsratike aileni nasıl müsteinen kullanarak bin nassı metni alahu. Yukarıdaki metni kullanarak, yani arkadaşlar çok açık ve net. Tekrar mana verelim. Arrif, sen tanıt. Neyi? Binefsike kendini, daha ve üsratike aileni. Nasıl tanıt aileni ve kendini? Müsteinen arkadaşlar Arapçada yani ibareye hakim olmak lazım. Yani ibarenin manasını kendinden öncekiyle e, özneleri, nesneleri kendinden önceki fiille, eylemle bağlantılı yapmak lazım. Ne dedik? Arif, sen tanıt. Kimi? Binefsike. Kimi dedik? Binefsike kendini. Daha bu işte daha yani ve manasında ve kimi ve üstretiki aileni nasıl tanıt? Bu mef'ulü mutlak oluyor. Bunu dokuz, on, on birinci sınıfta da göreceksiniz. Müsteinen kullanarak neyi? Bin nassı metni. Öyle metin ki alahu yukarıdaki metni. Yukarıdaki metni kullanarak kendini ve aileni tanıt. Yukarıdaki metinden yardım alarak kendini ve aileni tanıt. Burada yardım alarak yazmışız. Müsteinen kelimesini üç şekilde kullanabiliyoruz. Birinci manası lügat manası müstein yardım almak. İkinci manası faydalanmak. Üçüncü manası harfi cerle geldiği için B harfi ceriyle kullanarak da diyebiliriz. Üçünü de kullanabilirsiniz. İstediğinizi seçin. Hangisi kolaysa veya hanginiz aklı, hangisi aklınızda kalıyorsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi peki burada biz yukarıdaki metni kullanarak ailemiz ve kendimiz hakkında ne yapacağız? Bir tanıtımda bulunacağız. Peki şurada arkadaşlar bir yazı var. Şurada matematik hocası samimi bir hocadır. Bana göre dersi zor ancak zevkli ve ondan işte öğreniyoruz hesabı falan. Bu başka bir yerdeki metinden buraya kaymış ama tam olarak nereden olduğunu da bilmiyorum. Oraya itibar etmeyin. Silmeye çalışsak şimdi uzun sürer. Ee, şu sadece şu büyük yazıyla yazılan buranın tercümesidir. Şimdi biz bizden istenilen neydi? Yukarıdaki metne göre bir diyalog değil mi arkadaşlar? İşte onu da buraya yazdık. Burada. Kısaca ben okuyorum arkadaşlar. Yani buraya boş geçmiyoruz. Bunu yazıyoruz buraya. Uridu en uarrifekum bi usrati. Ailemi tanıtmak istiyorum. Valideti annem, tabibe doktor. Ve hiye o tuhibbu mihneteha kethiran o mesleğini çok seviyor. Lienneha o takdimul merda hastalara yardım ediyor. Validi babam muallim Muallim, e, hoca, yüderrisu tullab, öğrencileri ne yapıyor? Öğretiyor, okutuyor. Ahi mühendis, kardeşim mühendis. Ya'mel çalışıyor. Nerede? Fi şirketi, şirkette. Uhti kız kardeşim, mümerrida e, hemşiredir. Tahdimül merda ve o da ne yapıyor? Hastalara yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu burayı şuraya, şuraya böyle sırasıyla ne yapabiliriz? Her bir e, birinci satırı buraya, ikinci satırı buraya bu şekilde doldurabiliriz. Burada videoyu durduruyoruz arkadaşlar. Buranın aynısını kitabımıza ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yedinci sınıf Arapça ders kitabının tercümesi. birinci ünite birinci ders. birinci ünite birinci ders. dokuzuncu sayfadan on yedinci sayfa, on sekizinci sayfaya kadar bu şekilde, on altıncı sayfaya kadar bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Ma'as-selame ilel liqa fi emanillah.